Yüzüğü de büyüttük. Gemilerimiz memilerimiz var. Yeter de otur bir yere. Rahatına bak daha yeter. Ne yapacaksın sen? İlkokul, ilkokul diplomasını öğretmene iki sepet yumurta koydum da aldım. Dayı kafam irelisine çalışmıyor benim ama çalıştığı tek nokta
Çalışacak, çalışacak. Eğer eğer yağ otuz beş liradan yüz otuz beş liraya çıkıyorsa çalışacak kafan. Yoksa şikayet etmeyeceksin.
ben oy kullandım kullanalı bir sefer Cem Uzan'a oy verdim. O da niye biliyor musun? Ulan dedi pancar üreticime kota koyuyor musun I M F? Sana buradan bir koyarım dedi. Oyum senin dedim, ona verdim. Onun haricinde hep de AK Parti'ye verdim. Belediye seçimi dahil AK Parti'ye vermek zorundaydım. Babam ne dedi? Hakkımı helal etmem AK Parti'ye oy vermezsen dedi. Babam babam. Gittim verdim. Bak babam koronadan öldü şimdi. Heh. Ondan sonra.
Şimdi kime oy veriyorsun abi? Kime oy veriyorsun?
Şimdi mi? Bu, bugüne kadar AK Parti'ye verdim. Ama reis artık yeter. Yeter.
Neden yeter?
Yeter abi. Neden mi yeter? üç ay öncesi yedi lira otuz beş kuruşuydu mazot. Şu anda dört yüz kilometre yol yapmışım. dokuz yüz doksan beş lira mazota para vermişim. Asgari ücreti dört bin bilmem kaç lira yaptın. La abi dört depo mazot alamıyoruz. Şuradan bir kere memlekete gitsek iki bin lira mazot yakar oldu. Memlekete gidemez olduk. Yani üretim bitti. Bak
Enerji Bakanı da diyor ki en ucuz benzini Türkiye kullanıyor yirmi altı lira diyor. Türk lirası diyor.
nasıl ucuzmuş bu abi. Asgari ücreti on bin lira yaparsan normal, tamam on beş bin lira olsun mazot. Bugün ekmek üç lira oldu diye bağırıyorlar. Ekmek elli lira olsun abi. Niye elli lira olsun? Ben çiftçiydim ya, ben üretiyordum abi. Ben köyde hayvan bakıyordum, tarla ekiyordum, biçiyordum. Gidiyorum unu fabrikadan paramla alıyorum. O zaman otuz yedi lira. Tarlamdan ektiğimi, biçtiğimi çıkartıyorum. Un yapıyorum, getiriyorum seksen beş lira. Dedim babama yeter, ben artık çiftçiliği bırakıyorum. Kilitledim kapıyı, traktörü çektim garaja, bastım geldim Ankara'ya, gurbete, oradan düştük buraya. Yani köyde yaşam kalmadı, yani çiftçilik bitti. Üretmeyen bir devletiz. Eğitimde sıfırız. Ne, daha reisin neyine diyelim? Tamam, belediye başkanlığı yaptığı dönemde ben buradaydım. Şu balık pazarına Selamsız'da oturuyordum. Bura Yapı Kredi amele meydanıydı burası. Şu bankanın önü. Yemin ederim çöplerden gelemiyorduk. Reis çok güzel işler yaptı. Takdire layık işler yaptı. iki binde çocuğum doğdu benim. Hastaneye senet imzaladım çıktım. Cebimdeki parayı verdim. otuz lira borcum kaldı. otuz liraya senet imzaladım. altı ay sonra benden doksan lira olarak bu para geri alındı. Şimdi ise bir yıldır annemi fizik tedaviye götürüp getiriyorum. Bir kuruş para sormuyor. Reisin iyi yaptığı şeyler var. Ama yeter artık. Yeter. Yoruldun da yeter. Ya, yüzüğü de büyüttük. Gemilerimiz memilerimiz var. Yeter de otur bir yere. Rahatına bak daha yeter. Ne yapacaksın sen? Gençler var. Fatih Erbakan var. Bırak Fatih Erbakan'a yürüsün gitsin adam biraz. Ya,
Adayınız Fatih Erbakan mı?
gönülden desteklediğim Fatih Erbakan şu an.
Çünkü yani düzgün bir ailenin çocuğu. Yani Necmettin Erbakan'ın da yolunda giderse. E zaten Tayyip de Necmettin Erbakan'ın talebesi değil miydi? Onu o yetiştirmedi miydi? E, bu da oğlu. Buna da illaki katkısı vardır o adamın. O adamın yolundan gitsin. Yani C H P'ymiş, Mansur Yavaş'mış, bilmem İmamoğlu'ymuş. Bu Türkiye'yi yönetemez abi. Belediye yönet, yönetemez abi.
Niye abi? Neden yönetemez?
Ya bir
Abi bizim mahallede Kur'an çarpsın en üst kattan aşağı poşetle çöp atıyorlar, toplamıyorlar da.
yürütemez, yürütemez abi. Yürütemez. Yani yapacağı iş değil. Belediye, belediye yürütme, yani bir köyde muhtarlık yapmayla belediye başkanlığı yapmanın arasında karlı var.
Biliyorsunuz Cumhurbaşkanı belediye başkanıydı İstanbul'da.
Bir de bir de insan
Sonra başbakan oldu. Sonra Cumhurbaşkanı oldu.
Cumhurbaşkanı oldu abi, ne oldu işte, bittik de. Şu an bittik.
O yüzden mi diyorsunuz belediye başkanından Cumhurbaşkanı olmaz mı diyorsunuz?
O, yapamaz. Olmaz. Yapmasın yani. He, reise gelince reis gerçekten hani çok güzel işler yaptı yani, bak inkar edilmez. He, ne bileyim yollar yapılmış işte, paralıymış da millet gidemiyormuş. Ya kardeş benim param yok. Senin paran var. Sen paralı yoldan gidersin. Ben de parasız yoldan giderim. Trafik rahatladır. He, bu zarar mı?
Ama o istedi.
Değil.
Biz yol yaptık deyip o istendi.
Biz yol yaptık diye o istendi. Ya yol yapıldıysa ne bileyim. E, verdik biz de. Vermedik mi?
Ama gidemiyorsun yoldan.
O yol, abi o yoldan, o yoldan, o yoldan bak ben gidemiyorsam parası olan gidiyor.
Evet.
Zenginler o yoldan gider. Ben de öbür yoldan giderim. Fakir, bak ona razıyım ama neye razı değilim biliyor musun?
Razıyım mı diyorsun?
Oradaki bu e, yapılan şey ihaleye, ne bileyim yirmi beş yıl bilmem neyine garanti, araç garantisine. Onlara karşı öyle bir şey yok. İhale türü yok yani.
Köprü uyguna mı geliyor, pahalıya mı geliyor böyle sizce?
Köprü pahalı.
Ki geçiş olmadığı için hazineden para ödeniyor devamlı.
Abi devlete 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 yük olduğu için sıkıntı. Böyle bir ihale türü yok zaten. İhale yanlış, baştan yanlış. E, ben inşaatçıyım. Bu inşaatta benim yevmiyem beş yüz liraya gelmese o zaman bana da garanti verin, ben de öyle çalışayım.
Niye yaptılar o zaman?
Yani niye mi yaptılar? Bilmiyorum işte niye yaptıklarını.
He, niye yaptılar?
Onu hükümete soracağım, bana sormayacağım ben.
Ben İzmir'den gel İzmir'den geldim bak.
Ben ben ilkokulu ilkokul ilkokul diplomasını öğretmene iki sepet yumurta koydum da aldım. Dayı kafam irelisine çalışmıyor benim ama çalıştığı tek nokta
Çalışacak, çalışacak. Eğer eğer yağ otuz beş liradan yüz otuz beş liraya çıkıyorsa çalışacak kafan. Yoksa şikayet etmeyeceksin. Bak kuyruklar var orada. Kuyruklar var orada. Ekmek kuyruğu bu. He.
ekmek ucuz, yine ucuz. Ekmek üç liraya ucuz.
Bak ekmek kuyruğu. Şimdi Şubat'ta dört lira olacak, beş lira olacak.
Ekmek ekmek beş lira olsun, on lira olsun.
Bazı ilçelerde üç buçuk dört lira oldu.
Ekmek on lira olsun.
Simit üç lira, üç lira.
Tamam on lira olsun.
Niye on lira olsun?
Ekmek on lira olsun, yirmi lira olsun ekmek. Ya sen hiç tarlaya gidip de bir gün tırpan biçtin mi? He?
Ya ben köylüyüm hemşerim. Ben biliyorum, biliyorum.
Bir gün bir gün bir gün sen dağda davar güttün mü?
Ben güttüm, ben güttüm, ben biliyorum, ben biliyorum.
Bilemezsin onu.
Ben biliyorum.
Şu an şu an onlar ucuz.
İzmir'den, İzmir'den İstanbul'a geldim.
Ama niye ucuz? Bak, bak, bak abi. Şu Türkiye ya bir paket sigaraya yirmi beş lirayı veriyor mu?
Ama dedin ki ben dedin çiftçiyim dedin. Abi
Verme. Ben hiç
Veriyor, mecbur veriyor.
dedin ki ben çiftçiyim dedim, yapamadın dedin ama.
Ya, ama işte yapamamamın sebebi üretim.
on lira olsun mu diyorsun.
Abi
Niye yapa niye yapamıyorsun?
Üretemiyoruz, üretmiyor.
Niye üretemiyorsun? Niye üretemiyorsun?
Üretime de...
Niye üretemiyorsun?
Abi hükümetin eksiği, benim eksiğim değil ki.
İşte onu söyleyeceksin işte.
Tamam işte ben söylüyorum. Ben zaten var ya, ben partici martici değilim.
Heh. Onu söylüyor. Bırak partiyi.
Benim partiyle martiyle işim olmaz.
Ya bırak partiyi.
Git.
Türkiye iyi, iyi idare ediliyor mu, edilmiyor mu ona bakacaksın.
Türkiye şu anda da iyi idare edilmiyor.
Sen... Heh, bu kadar basit.
Eğitimde benim üç tane oğlum okula gidiyor. Eğitimde sıfır. Yani ben ilkokul mezunuyum, lise mezunuyum.
İzmir'den geliyorum. O hani diyor ya ucuz yoldan gideceğiz, parasız yol.
Orada
Vallahi bütün yolları şey yapmışlar. Paralı yola yapmışlar. İster gir ister girme.
abi paran yoksa o yoldan gitme.
Ya sokuyorlar.
Paralı olan gitsin, parası olmayan da biz de öteden gideriz.
Ben bilmiyorum, yolu bilmiyorum. Soktu. Girdiler o yola. altı yüz otuz lira para verdim sırf yola.
Senin düşüncen yanlış var ya abi.
Niye?
Yok arkadaşlar.
Parası olan gitsin ya da parasız olan gitmesin değil abi.
Değil, zaten sokuyorlar. O, o yola sokuyorlar zaten.
Doğru söylüyorsun bak abi.
yirmi beş sene, kırk sene garanti veriyorlar. Niye veriyorlar sen? Sonra sen Türk parası kullan diyorsun. Şeyi, ihaleyi dolarla yapıyorsun. Yazık günah değil mi bu millete?
Gel arkadaşım sen de konuş.
Yazık günah değil mi bu millete? Bak iki lira bir, şey, bir lira ucuz alsın diye orada kuyruk var.
Ya
Yazık günah değil mi? Biz millet oy veriyor ki iyi idare etsin diye. yirmi beş senedir milletin anasını ağlattılar.
akşam, akşam git Taksim'e bak.
Ya bırak Taksim'i.
Kadıköy'e git bak.
Bak ben
Abi adamın parası var,
He.
gitmiyorum ta.
takılıyor adam.
He, parası var takılıyor. İşte parası olan takılacak.
Yüzde kaç o senin dediğin yüzde kaç?
Şimdi kimsenin zihniyetine karışamazsın abi.
İyi abi tamam tamam o zaman o zaman devlet yardım vereyim. Ya ben inşaatçıyım arkadaş.
Neyi veriyor ya?
Gidiyorum adama diyorum ki kardeş işe giden mi? Kaç lira yiyorum? üç yüz lira. Tamam diyorum. Yemeğin bende, yolun bende. Gel gidelim. Bir aylık iş var diyorum adama. Ne iş yapacağız? Sırtta moluz çekeceğiz. Yok ya diye ben o işe gitmem. Bakıyorum yazılmış. Ben Ankara'dan geldim buraya. O zamanlar Melih Gökçe'ydi. Belediye kömüre yazılmış. Her üç ayda yedi golü yiyecek veriyi belediye. Devlet bakaydı çalışmayan milleti tembel
Ya hemşerim ya boş ver sen
Bir
alıştırdılar.
inşaatı inşaatı. Benim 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 üniversite mezunu oğlum evde oturuyor.
dakika abi anlatsın ya bir dakika.
Benden açlık alıyor. Anladın mı? Üniversiteyi bitirdi.